If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up.
Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Sims'e yeni gelen güncellemeyi eleştireceğiz. Aslında daha önceki videolarda, özellikle güncelleme videolarında eleştiriyle başlayacağımı söylememiştim sanırım. Galiba beni biraz kızdırmışlar. Şunu söylemek istiyorum. Birkaç gündür işte Sims yeni yılını kutlayacak falan, bir şeyler getireceğim, sürpriz vesaire falan derken ben biraz daha büyük şeyler bekliyordum. Çünkü bir şey hakkında bu kadar duyuru yaparsanız bir beklentiye geçiyorsunuz. Ama Sims bize ne verdi? Bir paket mi verdi bedava? Hayır. Yeni bir paket mi getirdi? Hayır. Sadece custom content yapımcılarının zaten hali hazırda paylaştığı blog sayfalarındaki custom contentleri bize verdi. Bu custom contentlerin kötü olduğunu söylemiyorum. Kötü olan şey zaten bu custom contentlere hepimizin sahip olması. Masa yapan kişinin blog sayfasına gittiğinizde bu masanın benzerini göreceksiniz. Benzeri demeyelim, hatta aynısı neredeyse. Şimdi madem böyle bir şey var, neden o zaman bu güncellemede sanki bize bu önemli bir şeymiş ya da ekstra gelen işte çok güzel şeylermiş gibi lanse edildi? Bu kısmı anlayamıyorum açıkçası. <laughs> Anlayabilen varsa da lütfen yorumlarda bunu belirtsin. Aslında işler şuraya gidecek diye düşünüyorum. Şimdi mesela Sims güncelleme getirdiğinde, hatta paket çıkardığında kıyafetlerini eleştiriyoruz. Bence Sims biraz eleştirilerden kaçmak istemiş. Ben yapmadım bunu, işte custom content, sevdiğiniz custom content yapımcıları yaptı <laughs> falan demeye getirmiş. <laughs> Başka mantıklıca yorum gerçekten bulamıyorum. Hatırlarsanız daha önceki videolarda size şunu söylemiştim. Sims'in giriş ekranı değişmişti ve ben şöyle bir şey söylemiştim size. Eski ekrana dikkat ederseniz yeni paketler ve gelecek olan paketlerin artık oraya sığması mümkün değildi ve biraz saçma bir görüntü oluşturuyordu. Sims daha fazla paket ekleyeceği için, yani Sims 5'e daha çok olduğu için böyle bir ekran değişikliğine gitmişti. Ve nitekim hem daha farklı paketler hem yeni paketlerin gelmesinin yanı sıra farklı bir paket çeşidi eklendi. Mini paket diyebilirsiniz ya da kit diyebilirsiniz. Farklı bir paket türümüz daha var. Bu paket türü şöyle bir şey olacak. Örneğin stuff pack'lerden çamaşır paketini <laughs> hatırlıyorsanız eğer birkaç parça eşya falan gelmişti ve gameplay adına pek bir şey yoktu. Bu tarz küçük küçük eşyalar gelecek. Örneğin küçük bir kıyafet paketi olacak, küçük bir mutfak paketi olacak, küçük bir eşya paketi olacak. Ve büyük ihtimalle en az 10 dolardan falan satılmaya başlayacak. Zaten şu an videoda görüyorsunuz bunları. Bilmiyorum heyecanlanan var mı? Heyecanlanan varsa bunları yazsın. Hoşuna gidenler varsa. Dediğim gibi ben bunları zaten hali hazırda birçok custom content <laughs> yapımcısından gördüğüm için Çok da böyle hani wow diyebildiğim bir şey olmadı. Keşke bunun yerine bize ücretsiz Sims verseydi ya da ücretsiz bir paket verseydi. Hani Sims kitlesine daha çok sevindirecek şeyler yapabilirdi diye düşünüyorum. Peki güzel bir haber vereyim size. Madem eleştiriyle başladık, iyi şeylerle devam edelim. Çok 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 beklediğimiz ranzalar gelecek. Bunun için bir fotoğraf yayınlandı. Ve bu fotoğrafta ranzalar böyle biraz gördüğünüz gibi tasarımsal olarak belli edilmiyor. Umarım bu belli edilmemesinin sebebi güzel bir tasarım olduğundan kaynaklıdır. Hani böyle bizi bir heyecana sürüklemek mantığıyla yapılmıştır. Yoksa klasik Sims tarzındaysa hani bu kadar <laughs> saklamalarına açıkçası gerek olduğunu düşünmüyorum. Ranzalarla ilgili hem yayıncılar hem de Sims oynayan insanlar çok fazla Sims'e yorum yazdı bununla ilgili ve artık sanırım kulaklarını tıkamaktan vazgeçtiler ve ranzaları verdiler. Umarım aynısını arabalar ve açık dünya için de yaparlar. Hatta insanların çok fazla beklediği bu çiftlik paketiyle ilgili. Çünkü biliyorsunuz ki kedi ve köpek paketinde hayvanlar sadece kedi ve köpeklerden ibaret değildi ve çok eksik kalmıştı. Bunun dışında diğer hayvanları da eklemeleri bence çok daha güzel ve mantıklı olurdu. Mesela doğaüstü dünyası ile ilgili sadece cadılar ve vampirler olmasaydı, ekstra kurtlar da eklenseydi ya da periler de eklenseydi. Hoş gerçi vampir ve cadı paketlerinde yeterince iyi çalışma yapmışlar mıydı? Hayır, yapmamışlardı ve keşke onları da düzeltselerdi. Bu yeni gelecek kit paketlerle ilgili de ben zaten birçok videoda aslında fan yapımı stuff pack'lerle, ki bundan önceki videoda zaten bir fan pack incelemiştim. Bunları sürekli sizlerle paylaşıyorum. Hatta daha da fazlasını paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel şeyler yapan artistler var ve bunların tasarımları gerçekten güzel. Sonraki videolarda yine bu şekilde fan pack tarzı ya da mod tarzı ya da custom content tarzı videoları daha sık çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Tabii ki sizlerin de düşüncesi benim için çok önemli. Bu yüzden yorumlarda istediğiniz, özellikle beklediğiniz bir fan pack varsa, mod varsa ya da custom content varsa yorumlarda bana bunları yazarsanız bir sonraki videoda bunları inceleyebilirim. Hem de sizin beğendiğiniz bu paketleri hepimiz görmüş ve kullanmış oluruz. Bunun dışında size yakında ufak bir sürpriz yapacağım ve bu sürprizle ilgili bildirimleri açmayı unutmamanızı tavsiye ediyorum. Ve hala videolarımı sevip izleyip kanalıma abone olmayanlara da sesleniyorum. Böyle daha fazla video görmek istiyorsanız ve kanalıma destek olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bunu da söyledikten sonra sizden gelen en fazla yorumlardan birini de cevaplamak istiyorum burada. Sims 5 ile ilgili çok fazla yorum ve soru alıyorum. Sims 5 ile ilgili ne düşündüğüme dair. Şunu söylemek istiyorum ki ana ekrana gelen güncelleme dahil şu anda gördüğümüz duruma göre Sims 5 için yakın bir zamanda tarih vereceklerini asla düşünmüyorum. Çünkü daha çok gelecek paket var.
Ve daha çok satacakları paket var. Bu yüzden Sims 5 için çok zaman var. Yayınladıkları ilanları biliyorsunuz. İşte Sims 5 için tasarımcılar aranıyor vesaire. Bu tasarımcıların hiçbiri aslında internette aranacak tasarımcılar değil. Bunlar sadece insanların Sims 5 hakkındaki yorumlarına, beklentilerine bir cevap olsun diye böyle attıkları ufak tefek postlar. Sims 5 geldiğinde birçok insanın bilgisayarı Sims 5'i kaldırmayacak. Zaten hali hazırda Sims 4'ü pek çok insan düşük ve orta grafik ayarlarında kullanıyor. Çünkü bilgisayarları yüksek grafik ayarlarında bunu kaldırmıyor ki Sims 5 geldiğinde inanın onu da kaldırmayacak. Yani Sims 5 geldiğinde önce sevineceğiz ama sonra üzüleceğimiz bazı şeyler olacağını düşünüyorum. Belki arabalar gelebilir ya da açık dünya gelebilir ya da dediğim gibi çiftlik paketiyle ilgili bir şeyler gelebilir. Bunun dışında farklı sorularınız varsa yorumlarda yine bunları belirtebilirsiniz. Bütün yorumlara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Hemen şunu da ekleyeyim. Sims Türkiye'deki en büyük Discord sunucusuna sahibiz ve hala bu Discord sunucusuna gelmeyenler varsa hepinizi tekrar davet ediyorum. Discord'da birçok insan yaptığı simleri paylaşıyor, yaptığı evleri paylaşıyor ve bunları hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Bunun dışında sevdiğiniz custom content yapımcılarını birbirinizle paylaşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz ve oyun arkadaşları edinebilirsiniz. Discord'a hala gelmeyenler varsa çok büyük şeyler kaçırıyorlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.